Belki beni izliyorsun. Belki de şimdi tam da gözünün içine bakıyorum. Belki sen beni görüyorsun ama ben seni 23 yıldır göremiyorum. Lahram, kokusu cennet kuzum. Ben seni bulamadım. Sen beni bul babam.
Patron, mekan boş. Gülayşe yok.
Ne demek lan mekan boş? Ne demek Gülayşe yok?
İnşaat devam ediyor ama ateş kuşlarının hiçbiri yok. Ustaların da haberi yok. Geldik kimse yoktu, çalışıyoruz dediler.
Güzel.
Gülayşe nereden buldun bu telefonu?
Zümrüt verdi.
Aç. Hoparlörü al.
Kaçtınız mı Gülayşe? Benden kaçınca kurtulacağınızı mı sandın? Çatal sizi hemen bulmasa da ipler hala benim elimde, bilmiyor musun? Arazime yaptığınız evi yıkarım. Telefonlarınızı kapattırırım. O altınızdaki aracı polise ihbar ederim çalıntı diye. Anında bak, anında polis enseler sizi. Hangi cehennemdeysen kalkıp bana gelmek için 2 saatin var Gülayşe. 2 saat diyorum bak sana. 2 saate geleceksin.
Zaman kazan. Ne kadar koparabilirsen. Bana bir hafta zaman ver, abilerimi ikna edeyim.
Yok ya. Neyin bir haftasından bahsediyorsun sen? Kızım. Abinler ikna olsa da olmasa da bu akşam o nikah kıyılacak. 2 saat. 2 saat Gülayşe. 2 saate burada olmazsan Allah belamı versin, hayatınızı bitiririm. Anladın?
Abi cidden bu akşam kıyacağım mı nikahı?
Kıyacağım Neco. Eyüboğlu o kayıp aranıyor programında kızını bulmadan benim o nikaha kıymam lazım. Yoksa Gülayşe'yi rüyamda görürüm ancak.
Görüyorsunuz işte zaman bile kazanamıyoruz. Benim Zümrüt'le evlenmekten başka çarem yok. 2 saat dedi ya. 2 saat dedi.
Gülayşe. Hadi gel abicim biraz hava alalım.
O düşündüğün olmaz.
Ne düşünüyormuşum?
Zümrüt'ü öldürmeyi. Hatta diyorsun ki hazır elimi kana bulamışken Çatal'ı da öldüreyim. Ben hapse gireyim ama kuşlarım özgür olsun.
Aklıma mı okuyor?
Seni tanıyorum. Ama dedim. Olmaz.
Niye olmazmış?
Birincisi, sen haram diye bir çanta dolusu para yakan adamsın. Şimdi mübarek Ramazan günü cinayet mi işleyeceksin?
Aynısı değil. O kazaydı. Cinayet değil. İkincisi, diyelim ki Zümrüt'ü öldürdün. Hapse girdin. Bir şey değişmeyecek. Biz yine evsiz, yine kimliksiz kalacağız. Bizi idare etsin diye yeni bir Zümrüt bulacağız. Ama bilemeyeceğiz ki Gülayşe'ye mi, bana mı göz koyacak? Üçüncüsü,
Üçüncüsü?
biz Gülayşe'yi korumak için başka bir yol bulalım. Gerekirse hepimiz evsiz kalalım, aç kalalım. Çünkü
Çünkü.
bir daha ben sensiz kalamam. Ben sensiz yaşayamam. Yapamam. Çok uzun zaman sensiz oldum. Gücüm kalmadı.
Mercan.
Bir şey deme. Kurban olayım bir şey deme. Olmadık. Olmayız da tamam. Bunu bir daha konuşmayız, ona da tamam. Ama biz sevmekle yükümlüyüz. Kavuşmak mı? Onu Allah bilir. Sadece başını alıp gitme. Ne olur.
Ne hapse ne de başka bir yere. Yoksa yaşayamam.
Biz sevmekle yükümlüyüz. Kavuşmak mı onu Allah bilir ha? Sevdim.